Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün tekrardan sizlere güzel bir brownie lezzetinde ıslak kek tarifi vereceğim. Daha öncesinde çok kez de paylaştım ama bu seferki çok daha güzel olacak. Hemen 3 adet yumurtayı kabımın içine alıyorum. 1 su bardağı evimizdeki klasik bardaklarla toz şekeri ilave edip açık renk alana kadar ortalama 2 dakika boyunca çırpıyorum. Yeterli. Hemen içerisine sıvıları ilave edeyim. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ilave edip şimdi bunları da öncelikle güzelce bir çırpıyorum. Tamamdır. Şimdi kuru olan malzemelerimi, yani unumu 1,5 su bardağı tam un ilave ediyorum. Bir paket vanilyayı hemen şöyle içine ilave edeyim. Bir paket vanilya ilave ettim. Bir paket kabartma tozu. Hemen buraya da 3 yemek kaşığı da kakao katacağım. Bir taraftan da eliyorum. Muhakkak eleyin arkadaşlar. Şöyle bir eleyeyim. Şu içerisindeki kalan topakları kullanmıyoruz. Bunlar çok önemli. Bunların yüzünden kabarmayabilir. Sadece karışana kadar çırpıyorum. Hatta şöyle öncesinde bir çırpayım. Her yere sıçramasın. Çok çırpmıyoruz arkadaşlar. Kabartma tozunu kattıktan sonra sadece bir 10 saniye yeterli. Tamamdır, bu kadar yeterli. Şimdi daha böyle brownie lezzetinde olması için içerisine herhangi bir çikolata da ilave edebilirsiniz. Ben birazcık şöyle bir çay bardağını çok doldurmadan damla çikolata ilave ettim. Bir çay bardağı da fındık kırıkları. Bunları da şöyle bir karıştırayım. Hem böyle içerisinde damla çikolata hem de fındık, bir de ıslak olunca o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar, bayılacaksınız. Hemen yapmaya başladığınızda da fırınınızı 180 dereceye getirin. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişireceğiz. Böyle birazcık cıvık olması gerekiyor arkadaşlar. Daha yumuşak olması için.
Evimizdeki herkesin evinde olan klasik borcam kullanıyorum. Ölçüleri de arkadaşlar 30 santim, 30'u 30 santim çapında. İçerisinde böyle katı yağıyla iyice bolca yağladım. İçine boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi normal kekten daha cıvık. Damla çikolataya da fındık ilave etmek istemiyorsanız hiç ilave etmeyebilirsiniz arkadaşlar. Mecbur değilsiniz. Ben de evde olmayınca katmıyorum. Şu an vardı. İlave edeyim. Hem sizlere de değişik bir tarif olsun istedim. Birkaç kere şöyle masanın üzerine vuruyorum. Böyle daha düz pişmesi için. Fırına dayanıklı kabın içerisine suyu doldurdum. Bunu fırının en alt tabanına dibe doğru koyacağım. Bu su sayesinde kekim daha yumuşak olacak. Şimdi önceden ısıtılmış orta gözde 180 derecelik fırında dikkatlice pişiriyorum. Kek orada pişerken hemen sosunu hazırlayalım. 2 su bardağı sütü tencereme alıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ gene aynı bardakla. 1 su bardağından şöyle 2 parmak eksik toz şeker. 2 yemek kaşığı tepeleme dolusu kakao. Tüm malzemeleri kattıktan sonra önce bir karıştırayım. Ondan sonra ocağın altını yakacağım. Şöyle bir iki taşım kaynatıp hemen ocaktan alacağım. Ocağın altını yakıp orta ateşe getiriyorum. Çok değil arkadaşlar. Böyle kaynadığını gördüğünüzde bir iki fokurdasın, tamam, hemen ocaktan alabilirsiniz. Birazcık ılık olarak dökeceğiz. Böyle çok aşırı kaynar kaynar dökmeyeceğiz. Kaynamaya başladı. Artık altını kapatıyorum arkadaşlar. Bu da kenarda biraz hafif ılısın. Hemen kekin üzerine dökeceğim. Keki fırından çıkardım. Çok güzel, dümdüz ve harika pişmiş arkadaşlar. Yumuşacık, gördüğünüz gibi bildiğiniz pamuk. Hemen kesmeyin arkadaşlar. Bir 10 dakika bekleteyim mi? İlk sıcaklığı çıksın çünkü keserken çok dağılacaktır. O yüzden dinlendireceğim. Ondan sonra hemen çikolata sosunu dökeceğim kestikten sonra. Ben bu sefer kekim böyle dilim dilim değil de arkadaşlar, üçgen şeklinde keseceğim. Sizler isterseniz normal kek gibi kare kare kesebilirsiniz. Ben şöyle üçgen şekiller çıkaracağım. Çok sıcak keserseniz gördüğünüz gibi dağılıyor çünkü çok yumuşak. Bu şekilde dilimleyeceğim ama sizler arzu ettiğiniz gibi dilimleyebilirsiniz.
Artık sosunu üzerine dökebilirim. Hafif ılık oldu sosum da. Çok böyle kaynar kaynar dökmeyin. Hala bile sıcak. Böyle bol soslu müthiş bir lezzet oluyor arkadaşlar. Şimdi tamamını üzerine dökeceğim. Ondan sonra birkaç saat dinlendireceğim ve servis edeceğim. Siz üzerine dökün. Şimdi bunu bu şekilde kenara alayım. Böyle iyice soğusun. Ondan sonra servis edeceğim. Ben üzerine birazcık Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Sizler de arzu ettiğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bir dilimini aldım. Rahat rahat çıkarmak için arkadaşlar. Şöyle. Tam böyle ıslak ıslak kek sevenler için harika bir tarif oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? İçine böyle ıslak, tam bir brownie lezzetinde yumuşacık olmuş keki de. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.